Evet hanımlar, fitil örme ikili harika takımımızın siyah rengini de sizler için giydim. Şöyle göstermek istiyorum hanımlar, o kadar kullanışlı ve o kadar rahat bir ikili takım ki kesinlikle kaçırmayın derim. Şöyle yakından tekrardan bakalım. Günlük kullanabileceğiniz harika bir ikili takım olmuş. Rahatlıkla giy çık, üzerine hiçbir şey almadan harika bir şekilde kombinleyebileceğiniz ikili takımımızın farklı renkleri de mevcuttur ve mağazamızda yerini almıştır. Sizleri beklemektedir. Bu fırsatı kaçırmayın derim hanımlar. Bizlere WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.